Hepinize merhaba arkadaşlar. Mira ile oyundayız kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD oynuyoruz arkadaşlar ama PKXD'deki bütün envanterimi gösteriyorum arkadaşlar. Bende olan her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Ve eşyalarımı göstermeden önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben hesabımı kaybettim. Olay çok uzun olduğu için anlatmayacağım ama çalınmadı hesabım, onu söyleyeyim. İnanmazsanız göstereyim evlerimi. Gördüğünüz gibi Hello Kitty evim, Marinette evim ve Unicorn evim yok arkadaşlar. Neyse. Bu arada arkadaşlar sıfır yer çekiminde hangi takımı tutacaksınız? Ben Volts'u tutacağım arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim arkadaşlar ve gece oldu. <laughs> Olmaya oluyor. İlk öncelikle çantamdan başlamak istiyorum arkadaşlar. Çantamı ben çok kullanmıyorum. Böyle çok da bir şey atmıyorum. Ama yine de göstereyim. Bu şekilde dediğim gibi ben çantamı çok bir şey kullanmıyorum. Araçlarımda pek bir şey yok. Araç kullanmıyorum. Daha çok bu <laughs> telefondaki ışınlanmayı kullanıyorum arkadaşlar. Gün seriyim 73. Eski hesabım olsaydı böyle 90'larda falan olurdu herhalde ama maalesef gittiği için şu an buradaki hesabımda ve nasıl böyle kastını hemen dersen diyorum derseniz arkadaşlar, benim bir o hesabım vardı, bir de bir tane yan hesabım vardı benim, ben ona geçtim arkadaşlar. Evlerimi göstereyim. Evlerim, laboratuvar evim var. Küçük, adı ne bunun? Minik ev. Minik ev arkadaşlar. Moda evi var. T ev var. Bir de örümcek ev var arkadaşlar. Şu anlık laboratuvar evim kalsın. Sonra arkadaşlar hayvanlarımı göstereyim. Hayvanlarım çok fazla değil. 115 tane hayvancık var. Hurma. Çok severim hurmayı. Mehmut. <laughs> Rocky falan da çok severim. Yaralı kediyi Eda verdi. Tropical Axolotl koleksiyonum çok yok arkadaşlar. Draco. <laughs> Bilgecan dedi. Bakar mısınız? Çok severim ben Bilgecan dediği. Sonra Vengeful ayciklerim. Baby Bilge kalsın. <coughs> Adı ne? Ha, hayvanlarım bu şekilde arkadaşlar.
Bir dakika şunu. Gündüze ah. Kapalı kapalı kalsın şimdi giydirme. Ya da bunu sonra alırım. Sonra kıyafetlere geçelim arkadaşlar. Ama çok fazla bir şeyim yok. Bunlar yüzlerim. Çoğu şeyim orada kaldı arkadaşlar. Oraya bir de ben çok fazla para yatırmıştım. Burası kostümler. Zırh bu var. Çünkü ben zırh sevmiyorum, kullanmıyorum. Yürüyüşler bunlar. Saçlar. Sonra kıyafetler. Altlar. Bunları da istersem alabilirim ama almaya üşeniyorum. Kulaklık çok kullanmıyorum ama şu keropiyi çok kullanıyorum. Eldiven de kullanmıyorum genellikle. Ayakkabılar. Ay, ayakkabılar bitmedi değil mi? Hı. Gözlükler. Gözlük de kullanmıyorum. Maskeler zaten bunları kullanıyorum maskelerde çoğunlukla. Arkama da pek bir şey taktığım yok genellikle. Bu kadar. Kayıtlı kıyafetlerimi göstereyim. Birinci kombinim bu şekilde. Bu arada benim bu kıyafetim de gitti arkadaşlar. O evime çok seviyordum bu arada ben. Kutudan aslında kutudan çıkıyor bu ama tek çıkartmadığım çantası kaldı. Hepsi çıktı gerisi. <coughs> Sonra set tamamlayacağım. Sonra bu var. Hatta bunun yapılışını YouTube'a atmıştım ben kanalıma. Bu. Bunu bayağı seviyorum ben. Bu best kombinim. Pembe değil ama gerçekten best kombinim. Böyle bir şey var. Siyahlı. Böyle bitkili bir şey var. Bu Eda ile Best Friends kombinimiz. Ha bu Miro diyorum, Milo ile olan <coughs> şeyim, kayıtlı kıyafetim arkadaşlar. Bakın aynısı değil miyiz? Tıpatıp aynısıyız. Sonra boş avatar var karakter yapmak için. Bunu da seviyorum bayağı. Ama bunu kullanmam. Onun yerine şunu kullanıyorum arkadaşlar.
Sonra bu var. Bu arada ben bu gökkuşağı setlerini aldığıma pişman oldum. Aşırı gereksiz geliyor şu an. Kayıtlı kıyafetlerim bu şekilde. Başka gösterecek bir şey. Evlerimin içi. Aa dur. Neyse. Ama ben çok ev düzenlemiyorum açıkçası. Çünkü çok evde durmadığım için. Ama bu evi düzenledim. Girişi böyle. Burada bir oturma alanı var. Ha ha ha, Eda evlerimi ifşalayamayacak. Nımı nım. Mutfak. Burada ben varım. Ben o avatarı sildim mi? Neyse tekrar yaparım. Sıkıntı değil. Kolay iş. Üst kat daha güzel bence. Burada bir salıncak var. Bu şeyde veriliyor işte şu bende olan yürüyüşteki şeyde veriliyor. Hatta kostümü şu. Bir dakika. Şu pakette veriliyor arkadaşlar. Bu pakette veriliyor o. Burada gene ben varım. Canım ben. Buraya gizli yer yaptım ama sadece bu evimi göstereceğim çünkü diğerlerini göstermeye üşendim şu anda. Bu şekilde. Buraya şöyle gireyim arkadaşlar. Bu sizi itiyor arkadaşlar. Kaydırağım yok. Kaydıraklarım diğer hesabımda kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buraya pek bir şey koymadım daha. Buradan da normal bir şekilde geri çıkabiliyorsunuz. Fıt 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 fıt. Sonra oturuşlarım bu şekilde. Çok bir şey yok. Bunlar bu şekilde. Danslarım da bu şekilde. Başka gösterecek bir şey yok diye tahmin ediyorum. Çantayı gösterdim, onu gösterdim, bunu gösterdim. <coughs> Evet, bitti arkadaşlar. Ha, Yoğun'umu da göstereyim arkadaşlar. Takip etmek isterseniz. Yoğunum bu. Türk bayrağı koydum. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. O zaman videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve videolarımdan ilk önce sizin haberiniz olmasını istiyorsanız neydi? Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.